Merhaba, ben İstanbul doğumluyum, 43 yaşındayım. 25 sene Türkiye'de kurumsal firmalarda yöneticilik yaptım. Kafe, restoran ve otel kanalında. Özellikle saha operasyonları konusunda uzmanım. Şimdi de Karadağ'da 3 yıldır Karadağ'da yaşıyorum yaklaşık. All Time Montenegro şirketin sahibiyim. Karadağ'da şirket kurulumu, oturum izni ve çalışma izni konularında faaliyet gösteriyoruz. Onun dışında yatırım danışmanlığı, gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz. Karadağ'da şirket kurulumu konusu çok önemli bir konu. Bir takım merdiven altı çalışma yapan arkadaşlarımız, Karadağ'da oturum izni olan veya Karadağ'da 2-3 ay zaman geçirmiş arkadaşlarımız kendilerini danışman olarak nitelendirip muhasebe büroları üzerinden şirket kurulumu yapıyorlar. Tabii biz bunları danışman olarak nitelendirmiyoruz. Bunlar sadece şirket kurulumu yapıyorlar. Şimdi Karadağ yasalarında devamlı güncelleme yapan bir ülke. Avrupa'nın en genç ülkesi. O yüzden yasalarda bir takım boşluklar olabiliyor. Mesela örneğin bir şirket kuruluyor. Yani ucuz maliyetli bir şirket kurulumu yapılıyor. Fakat bunun sonrasında 3 ay sonra, 5 ay sonra, 7 ay sonra, 1 sene sonra ciddi cezalarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bu süreçten sonra işte size danışmanlık hizmetini veren kişi veya kurumu bulamazsınız. Bilindiği üzere Karadağ şu anda Türk vatandaşları açısından en kolay şirket kurulumu yapılabilen, oturma izni alınabilen bir ülke. Karadağ AB üyelik sürecinde olması açısından biz Türk vatandaşları için birçok avantaj sağlıyor. Bir kere şu anda Türk vatandaşlarına vize uygulamıyor Karadağ. Şirket kurulumu süreci de Avrupa'nın birçok ülkesine göre daha hızlı, daha az bürokrasiyle kurulabiliyor. Son dönemde Rus vatandaşları, Ukrayna ve Azeri vatandaşları tıpkı Türk vatandaşları gibi Karadağ'a büyük ilgi gösteriyor ve şirket kurulumu gerçekleştiriyor. Bunun da tabii en büyük sebebi Avrupa Birliği'ne Karadağ'ın çok yakın olması. Karadağ Avrupa Birliği sürecinde şu anda önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği bültenlerinden de izlenebileceği üzere ilk girecek ülke gibi gözüküyor. Tam tarih net değil ama süreç çok hızlı ilerliyor. Karadağ 33 faslın 38'ini tamamladı. Para birimi Euro, NATO üyesi gibi birçok avantajı var. Devamlı gelişen bir ülke. O yüzden Türk vatandaşları açısından da çok cazip. Fakat Önümüzdeki süreçte Karadağ'ın şirket kurulumuyla ilgili tabii yapısal değişiklikler olması söz konusu. İşte sermaye zorunluluğu, belki bir yerli işçi çalıştırma zorunluluğu gibi durumlar gelmesi söz konusu. O yüzden biz tavsiyemiz biraz elinizi çabuk tutmanız. Yani eğer böyle bir yaşam kararı alıyorsanız Karadağ'da şirket kurmak, oturum izni ve çalışma izni almak istiyorsanız biraz elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi danışmanlık konusu çok önemli. Birincisi orada yaşayan, ikincisi muhakkak ki bir şirketi olan, kurumsal yapıda faaliyet gösteren, aynı zamanda Türkiye'de de yine adresi belli olan kişileri veya kurumları tercih etmenizi öneririz. Sonrasında merdiven altı olarak tabir edilen işte mobil X bir muhasebeci üzerinden şirket kurulumu yapan insanlara şirketinizi kurulumunu yaptırırsanız sonrasında ciddi cezalarla karşılaşmanız büyük olası oluyor. Biz bunlarla karşılaştık. İşte orada zamanında daha uygun fiyata şirket kurdurmuş X bir arkadaş sonradan bize gelip yani Güçlen Bey işte bu sıkıntımız var bizim. İşte burada bir evrak eksikliği olmuş, ceza yedik, şudur budur gibi sıkıntılarla hani düzeltmemizi istedi. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz tabii. Düzeltebileceğimiz bir durum varsa düzeltebiliyoruz. Bazen de düzeltemiyoruz maalesef. Ciddi cezalara maruz kalıyor insanlar. Karadağ, biraz sosyal yapısından bahsetmek istiyorum Karadağ'ın. Karadağ bir turizm cenneti. Karadağ'da üretim neredeyse yok denecek kadar az. Sırbistan ayrılığından sonra üretim tarafı hep Sırbistan'da kalmış. Karadağ'ın kuzey bölgeleri dahil çok fazla üretim yok. Daha çok ithalat üzerinden giden bir ülke. Turizm, inşaat faaliyetleri ülkenin ekonomisinin %70'ini kapsıyor yaklaşık olarak. Tabii o yüzden de bu pandemi sürecinde en çok etkilenen ülkelerden biri oldu. Biz de bu süreçte maalesef yatırımlarımız vardı. Ciddi zararlar gördük ama tabii bu global bir sıkıntı. Karadağ'ın özelinde değil. Ama sosyal açıdan gerçekten yani yaşamak için çok keyifli bir ülke, huzurlu bir ülke. Suç oranı çok düşük, bu çok önemli bizim için. Yani suç oranı çok düşük bir ülke. Enflasyon sıfırda. Yani örneklemek gerekirse biz 4-4,5 yıldır Karadağ ile bizim bağlantımız var direkt. 3 yıldır da aktif olarak bir fiil orada yaşıyoruz. İşte aldığımız etin kilosu 3 yıldır aynıdır, benzin 3 yıldır aynıdır gibi. Bu çok önemli. Ekonomik açıdan Enflasyon oranının olmaması sebebiyle o açıdan çok başarılı bir ülke. Onun dışında biz tabii klasik danışmanlık şirketi gibi değil. Yani şirketinizi kurduk sizin, şirketinizi kurduk, oturumunuzu aldık, ID kartınızı çıkarttık, işimiz bitti gibi değil. Bütün süreçte yanınızda oluyoruz. Yani ne iş yapmak istiyorsanız iş modelinin üstünde kafa yoruyoruz. Çünkü 3 yıldır orada deneyimlediğimiz bir yaşamımız var bizim. Yani biz örneğin ben kafe, restoran ve otel kanalında çalıştım ama diğer sektörleri bilmiyor değilim Karadağ özelinde. Birçok konu, sektör hakkında bilgimiz var. İnşaat olsun, gayrimenkul olsun, işte araç kiralama olsun, kafe, restoran ve otel konaklama işleri zaten kendi uzmanlığımız direkt. Her konuda ise yatırım danışmanlığı hizmeti de yapıyoruz. Maalesef kötü niyetli Türk arkadaşlarımız burada işte hem Karadağ vatandaşlarına hem Türk vatandaşlarına işte bir takım sahtekarlıklar, dolandırıcılık durumları oldu. Tabii burada en önemli konulardan bir tanesi de bu insan kaçakçılığı konusu. Türk vatandaşlarımız bizim maalesef bazı işte arkadaşlarımızı Türkiye'den getirip işte sizi Karadağ üzerinden işte Fransa'ya götürürüz. İşte Karadağ üzerinden Bosna Hersek'e, oradan işte Almanya, Fransa'ya vesaire Avrupa gibi durumlar söz konusu olduğu için bizim ciddi anlamda Türk vatandaşlarımızın orada bizim ciddi prestij kaybı yaşadık. Maalesef. Ama biz tabii lokal olarak orada bir 3 yıldır yaşadığımız için bizim tabii çok iyi ilişkilerimiz var. Doğru çalışıyoruz, düzgün çalışıyoruz. Komşularımız var orada bizim. Yani biz genel olarak özetle birkaç tane tabii çalıştığımız, ortak çalıştığımız Türk arkadaşımız var ama genel olarak hep lokal, hep Karadağlı ve Sırp arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Bunun bize birçok avantajı oluyor. Birincisi mesela gayrimenkul konusunda doğru fiyat açısından çok önemli bu. Maalesef tabii bu Türkiye'de de dönem dönem bunu yaşamışızdır. İşte bu örneğin 3 Türk arkadaşlarımız, Türk komisyoncu arkadaşlarımız devreye girdiği zaman 3 liralık yer 5 lira, 5 liralık yer 10 lira gibi böyle garip fiyatlarla karşılaşabiliyoruz. Fakat direkt lokal bağlantılarımızla çok daha doğru fiyata erişebiliyoruz. Bu çok önemli bir konu. Hem dükkan kiralamasında hem iş yeri kiralamasında olsun, ev kiralamalarında olsun. Bizim için çok önemli bir avantaj. Tabii ki beraber çalıştığımız insanlar açısından da çok önemli bir avantaj bu. Onun dışında tabii sıkça sorulan sorulardan biri Karadağ'ın biraz turizm yapısından bahsedelim. Dediğim gibi turizm ülkesi, yani Adriyatik kıyısı 290 kilometre Adriyatik kıyısına sahili var. Bunun yaklaşık 100 kilometresi plaj.
Yani Arnavutluk ve Hırvatistan arası 290 kilometre yaklaşık. Adriyatik Denizi çok güzel bir denizi var. Onun dışında Karadağ tabii eski Yugoslavya ülkesi. Osmanlı ve Venedik izleri çok fazla tarihi açıdan. Özellikle işte Kotor şehri UNESCO koruması altında olan bir şehir. Tarihi açıdan çok değerli, işte katedraller, kiliseler, kaleler, köprüler, inanılmaz bir doğası var. Deniz, kültür, turizmini bir arada yaşayabileceğiniz bir ülke. Karadağ 14.000 kilometre karelik yüz ölçümü sebebiyle tatil lokasyonlarının birbirine yakın olmasını ben çok önemli bir avantaj olarak nitelendiriyorum. Hani örneklemek gerekirse Türkiye'de örneğin biz Bodrum'a tatile gittiğiniz zaman 15 günlük bir tatiliniz var ve 15 gün Bodrum'da kalırsınız. İşte orada veya bir işte her şey dahil tatil sistemine girdiğiniz zaman işte bir otelin içine girersiniz, 15 gün orada kalırsınız. Çok fazla gezmez Türk insanı. Ama Karadağ'da tatil destinasyonlarının birbirine çok yakın olması, yaklaşık 15-20 dakika, 25 dakikalık sürüş mesafelerinde olması bence çok çok büyük bir avantajdır. Yani 5-6 günlük bir seyahat bile planlasanız 5-6 tane şehri çok rahat gezebilirsiniz. Rahat rahat gezebilirsiniz. Bu çok önemli bir avantaj. Dediğim gibi fiyat istikrarı çok önemli. Tabii yine sektörel bazda önemli bir tespitim vardır benim Karadağ üzerinde. Çok lüks bir restoranda çok salaş tabir edilen bir kafe arasında fiyat farkı çok çok minimaldir. Örneğin birinde 1 euroya kahve içersiniz, diğerinde 1.30'a kahve içersiniz. Birinde 10 euroya balık yersiniz, diğerinde 12 euroya yersiniz gibi. Bu fiyat dengesi çok önemli, çok önemli bir avantaj. Onun dışında biraz Karadağ'ın gayrimenkul konusuna eğilelim. Karadağ'daki en büyük avantaj, yani Avrupa ülkelerinden farkı, limit olmadan oturum izni sahibi olabilirsiniz. Örneklemek gerekirse işte İspanya'da 180 bin euro, Yunanistan'da 200 bin euro minimum bir konut almanız gerekir oturum izni sahibi olabilmeniz için. Fakat Karadağ'da böyle bir şey söz konusu değildir. 20-30 bin euroluk bir stüdyo daire de alıp oturum izni sahibi olabilirsiniz. 100 bin euroluk bir daire de alıp oturum izni sahibi olabilirsiniz. Karadağ'da mülk alımı yaparken alıcı komisyon ödemez. Bu çok önemli bir konu. Bunu bilerek, eğer böyle bir niyetiniz varsa bunu bilerek hareket etmenizi öneririm.
Doğru firmalar, doğru danışmanlar zaten sizden bir komisyon talep etmez. Yasa böyledir Karadağ'da. Fakat dediğim gibi biraz evvel de bahsettiğim gibi işte kötü niyetli Türk bazı komisyoncu arkadaşlarımız sizden komisyon talep eder veya işte fiyat arttırımı yapar. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Karadağ'da 11 ay oturum zorunluluğu vardır. Oturum izninizi yenilemeniz için mülk alımında. Bu şirket kurulumunda böyle bir zorunluluk yoktur. Onu ayrıca anlatacağım. 11 ay zorunluluğu vardır. Fakat 11 ay oturmasanız bile her sene oturumunuzu yenileyebilirsiniz. Tekrar yeni baştan başvuru yaparsınız. Bunu da bilerek hareket etmek doğrudur. Bazı danışmanlarımız işte size kesinlikle işte 11 ay kalmanız lazım. 11 ay burada yaşamazsanız kesinlikle bir dahaki sene oturum izni alamazsınız. Hayır, böyle bir şey söz konusu değildir. Alabilirsiniz. Tekrar başvuru yapılır. Yasalar buna açıktır Karadağ'da. All Time Montenegro neler yapar? Kısaca bunlardan başlıklar halinde bahsedelim. Biz şirket kurulumu yapıyoruz. Şirket kurulum süreci takiben bütün danışmanlık hizmetini size sağlıyoruz. Bizim şirket kurulumu ile ilgili tabii farklı paketlerimiz var. Sizi havaalanından alıyoruz, karşılıyoruz, konaklayacağınız otele yerleştiriyoruz, transferinizi gerçekleştiriyoruz. O süreç içinde, yani o ülkede bulunduğunuz sürede yanınızda bir refakat hizmeti sağlıyoruz. Talep edilirse araç temin ediyoruz vesaire gibi birçok desteğimiz var. Danışmanlık zaten sürecin başından sonuna kadar her zaman yanınızda oluyoruz. Muhakkak ben olurum veya beraber çalıştığımız bir arkadaşımız olur. Şirket kurulum süreci, oturum izninizin alınması, ID kartınızın yani fiziki olarak alınması süreciyle tamamlanır. Şirket kurulması tabii bütün evraklarınızın hazırlanması, o dosyanın size sunulması, banka hesaplarının açılmasını kapsar. O andan itibaren siz Karadağ'da şirketiniz onaylandıktan sonra ve ID kartınızı elinize aldıktan sonra her türlü işi yapabilirsiniz. İş yapabilirsiniz, dükkan kiralayabilirsiniz, ev kiralayabilirsiniz, araç alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Biz Karadağ'da en çok tabii sorulan sorulardan biri Karadağ'da ne iş yapabilirim konusu. Şimdi arkadaşlar Karadağ'da her işi yapamazsınız. Çünkü ülke tabii küçük ve stabil bir ülke. Dediğim gibi turizm, inşaat, ülkenin yaklaşık %65-%70 ekonomisini turizm ve inşaat üzerinden ayırıyor. Ama tabii turizm dediğimiz zaman birçok yan kolları vardır. Bunu örneklemek gerekirse konaklama hizmetleriyle ilgili bir iş yapabilirsiniz. Gıda ile ilgili kafe, restoran veya yemek hizmetleri, catering hizmetleriyle ilgili bir iş yapabilirsiniz.
Tekstille ilgili bir iş yapabilirsiniz. Mesela Karadağ'daki ev tekstilinin büyük bir çoğunluğu Türkiye'den gelir, örneklemek gerekirse. Kadın giyim, çocuk giyim, çocuk ve bebek nüfusu çok fazla. Nüfusu orantıladığımız zaman büyük bir dilimi kapsar. Bunlarla ilgili bir iş yapabilirsiniz. Araç kiralama şirketi kurabilirsiniz. Transfer ve rent-a-car hizmeti yapabilirsiniz. Bunlar hep turizmi kapsayan işler. Yani turizmin yan kolları. İnşaat tabii başlı başına ayrı bir sektör. İnşaat yapabilirsiniz. Bunun yan kolları vardır. Özellikle yapı malzemeleri. Karadağ'da daha önceki konuşmamda da bahsettiğim gibi üretim noktasında çok zayıf kaldığı için hep yurt dışından bu tip şeyleri temin eder. Özellikle Balkan ülkeleri, Çin ve Türkiye burada. Şimdi bu pandemi sürecinde Çin biraz geri planda kaldığı için Türkiye çok öne çıktı. Yapı malzemeleri işi yapabilirsiniz. Demir işi yapabilirsiniz. Bunu toptan olarak da yapabilirsiniz. Demirle ilgili mesela örneğin Karadağ'da bir sıkıntı vardır. Bunu temin edebilirsiniz. Mobilya, dekorasyon işi yapabilirsiniz. Örneğin mesela bir arkadaşımız geldi. Asansör işi yapmaya başladı Karadağ'da. Çok da başarılı oldu. Örnekleyerek anlatıyorum direkt yaşadığımız birebir olaylar üzerinden de size daha iyi anlamanız açısından. Bir gayrimenkul satın alarak bunu işletebilirsiniz. Stüdyo bir daire alarak bunu işletebilirsiniz. Euro bazında gelir sahibi olabilirsiniz. Bunu yıllık bazda da kiraya verebilirsiniz. Sezonluk olarak işletmesini de yapabilirsiniz. Şirket kurulumu için ne gerekli? Kimler şirket kurabilir? Sabıkası olmayan her Türk vatandaşı öncelikle Karadağ'da şirket kurabilir. Sabıka konusu önemli. Karadağ yetkililerince önem verilen bir konu. Üç basit evrakla, eğer Karadağ bu süreçte gelecekseniz noter onaylı E-Devlet'ten alınmış sabıka kaydı, noter onaylı pasaportunuz ve bu iki evrakta Kaymakamlık veya Dışişleri Bakanlığı'ndan apostil mührü olması lazım. Bunlar yeterli. Eğer Karadağ'a gelmeyeceksiniz bu süreçte kısıtlı bize vereceğiniz kısıtlı vekaletname ile de siz Türkiye'deyken Karadağ'da şirketinizi kurabiliriz. Karadağ'da şirket kurulum süreci evrakların hazırlanması, evrakların bize gönderilmesi sonrasında önce Karadağ'da kuracağınız şirketin isminin belirlenmesi, bu ismin Onaylanması, yani daha önce bu isimde bir şirket kurulmuş olmaması gerekiyor tabii ki. Onaylanmasından sonraki süreçte evrakların bize ulaşmasını takiben yaklaşık 10 gün içinde şirketiniz kurulmuş oluyor. Onu takip eden süreçte de bir 4 veya 5 günlük Karadağ seyahati yapmanız gerekecek. Çünkü oturum izninizin onaylanması ve ID kartınızı alabilmeniz için fiziki olarak burada olmanız gerekiyor. İçişlerinde ve polise gideceğiz beraber, fotoğraf çekimimiz ve onu takiben parmak izleriniz alındıktan sonra bütün işlemler tamamlanmış oluyor. Şunu özellikle belirteyim. Karadağ'da şirketiniz onaylandıktan sonra oturum izni alamamanız veya ID kartınızın çıkmaması diye bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Süreç bazen uzayabilir. Yani normalde şirket kurulumu 10 günde yapılır. Onu takip eden 15 günlük süreçte de kartınız fiziki olarak elinize gelir. Ama bazen pandemi sürecinden dolayı çalışma saatlerinin kısıtlı olması vesaire gibi durumlardan bu süreç uzayabiliyor ama kesinlikle şirket kurulumu onaylandıktan sonra artık oturum izni ve ID kart sahibi olursunuz. Bu yine çok sorulan bir soru süreç ile ilgili. Avrupa genelinde de olduğu gibi ve Avrupa Birliği tavsiyesi de bu yöndedir. Bir yıllıktır o oturum izni ve çalışma izni süreleri. Her yıl yenilenir. Siz bu 5 yılın sonunda daimi oturum izni başvuru hakkınız doğar. Bu süreçte bir suça karışmadıysanız, bir sabıkanız oluşmadıysa, Karadağ'da faaliyetiniz devam ettiği sürece ve vergi, sigorta vesaire bir borcunuz olmadığı sürece her yıl yenilenir bu. 5. yıl sonunda da daimi oturma ve çalışma izni sahibi olursunuz. All Time Montenegro'ya ekranda görmüş olduğunuz telefon numarası, web sitesi, Instagram ve Facebook sayfalarımız üzerinden ulaşabilirsiniz.